Herkese merhaba. Ben Kaizen Nöropsikoloji'nin kurucu ortağı, uzman psikolog Simay Bayatlı Seçilmiş. Kaizen Nöropsikoloji tarafından hazırlanan Şizofreni Hakkında Yanlış Bilinenler sunumuna hoş geldiniz. Maalesef günümüzde şizofreni hastalığı ile ilgili etrafta doğru kabul gören çok fazla yanlış bilgi var. Bu da bu hastalığa ve bu hastalığa sahip insanlara karşı oldukça büyük bir ön yargıya sebep olabiliyor. Biz de sizleri aydınlatmak ve bu vesileyle bu hastalığa bakış açısını değiştirebilmek amacıyla bu videoyu hazırlamak istedik. Haydi ilk yanlışımıza birlikte bakalım. Şizofreni iyileşemez deniyor. Hayır, şizofreni iyileşebilir. Nöropsikolojide iyileşmeden bahsettiğimiz zaman semptomların tamamen ortadan kalktığı durumlardan bahsetmeyiz. Bu bizim çalıştığımız bireylerde oldukça nadir rastlanan bir durumdur. Bizim için iyileşme, semptomların varlığına rağmen bireylerin bunlardan etkilenmeden günlük hayatını idame ettirebilmesidir. İşte biz o zaman bu insanları iyileşmiş kabul ederiz. Günümüzde bulunan yeni ilaçlar sayesinde bu hastalıkta halüsinasyon gibi psikotik dediğimiz semptomlar kontrol altına alınabiliyor. Kontrol altına alınamadığı durumlarda terapötik yöntemler ile hastaya bu semptomlarla başa çıkması konusunda yardımcı olunabiliyor. Bunun yanında bu hastalık bireyin bilişsel fonksiyonlarını da etkileyebiliyor ve bu nedenle bu bireylerin hayata kazandırılması zorlaşabiliyor. Bu noktada klinik nöropsikologlar devreye girerek bilişsel rehabilitasyon uygulaması ile bozulan bilişsel becerilerin geri kazandırılması veya telafi edilmesi yönünde bireylerle çalışabiliyor. Ek olarak psikososyal destek ve psikoeğitim de yardımcı tedaviler arasında yer alıyor. Tüm bu tedavi yöntemleri uygulandığında şizofrenili bir birey hayata kazandırılabiliyor. İş sahibi olabiliyor, yalnız yaşayabiliyor ve aile kurabiliyor. Yani iyileşme için semptomların tamamen ortadan kalkmasına ihtiyacımız yok. Toplumda bunu destekleyen birçok ünlü örnek isim de var. Burada şizofreni teşhisleri olmasına rağmen başarılı bir kariyere sahip olan kişileri görmektesiniz. Bu örnekler bize aslında doğru desteğe ulaşamamanın bireylerin potansiyelini ne kadar gölgeleyebileceğini gösteriyor. Bu kişilerin doğru desteğe daha kolay ulaşabilmesi için de önce bizim ön yargılarımızdan arınmamız gerekiyor. Diğer bir bilgi kirliliği ise şizofrenili her bireyin halüsinasyon gördüğüne dair. Hayır, şizofrenili her birey halüsinasyon görmez. Hatta halüsinasyon şizofreni teşhisi koymak için olmazsa olmaz da değildir.
Halüsinasyon görmediği halde şizofreni teşhisi alan birçok birey vardır. Halüsinasyon genellikle hastalığın en ileri aşamasında ortaya çıkar. Şizofreni semptomları zamanla ortaya çıkabilir ve ilk semptomlar genelde çok belirgin değildir ve o nedenle fark edilmesi zor olabilir. Şizofreninin erken belirtileri olan insanlarda şunları görebilirsiniz. Genelde yaşıtlarına göre daha az sosyalleşirler. Günlük aktivitelere daha az ilgi gösterirler ve günlük hayattan çekilmiş gibi görünürler. Sanrılar ve halüsinasyonlar gibi diğer belirtiler bundan çok daha sonra ortaya çıkabilir. Son olarak da bu bilgi kirliliğindeki en zararlı yanlışa bakalım. Bu yanlış bilgiye göre şizofrenili bireyler tehlikeli ve saldırgandır. Ama tabii ki gerçek böyle değil. Şizofrenili her birey tehlikeli ve saldırgan değildir. Maalesef bu hastalık ile ilgili en yaygın olarak kabul gören yanlış bilgi de budur. Bunda ne yazık ki medyanın payı oldukça fazla. 1990 ve 2010 yılları arasında şizofreni hastalığını içeren filmler incelendiğinde bu filmlerden %80'inde bu bireyler saldırgan olarak lanse edilmiş. Ancak gerçek bundan oldukça farklı. Şizofrenili bir bireyin tehlikeli davranışlar sergileme ihtimali oldukça düşük. Özellikle de tedavi sürecinde ise. Eğer şizofrenili bir birey tehlikeli davranışlarda bulunuyorsa bu genellikle bu hastalığın yanında ikincil bir başka hastalık olduğu zaman görülür. Örneğin yapılan araştırmalar saldırgan davranışların en fazla madde bağımlılığı olan şizofrenili bireylerde görüldüğünü gösteriyor. Üstelik madde bağımlılığı olan ancak şizofrenisi olmayan bir insanla hem madde bağımlılığı hem de şizofrenisi olan bir insanın saldırgan davranışlar gösterme seviyelerinin benzer olduğu bulunmuş. Bunun yanı sıra bu hastalığa sahip insanlar genellikle dışarıya değil ancak kendilerine tehlike arz ediyorlar. Bu bireylerde semptomlarla baş etmekte zorlanmaları sebebiyle kendilerine zarar verme eğilimine oldukça sık rastlanabiliyor. Şizofreni ile ilgili doğru bilginin yayılması hepimizi daha kapsayıcı ve anlayışlı bir toplum olma yönünde güçlendirir. Ön yargılar yüzünden topluma karışamayan bireylerin önünü açıp doğru desteği bulmalarını sağlayabilir. Unutmayalım ki ön yargı bilgi eksikliğinden, anlayış ise öğrenme isteğinden doğar. Bu videonun şizofreni yaşayan bireylere karşı daha empatik, destekleyici ve adil bir bakış açısına katkı sağlamasını umuyorum. Hep birlikte daha bilinçli ve yardımsever bir toplum yaratabiliriz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videodaki bilgilerden memnun kaldıysanız videoyu beğenip yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.